Borsada teknik analiz bilmek bize çok fayda sağlıyor. Teknik analiz bilirsek hisse senetlerinin nereden döneceğini, nereye gideceğini, ne kadar artacağını bilebiliyoruz. Bu eğitim videosunda, bu eğitim çalışmasında size bu konuda bilgiler vermeye çalışacağım. Yani hiç borsa bilgisi olmayan bir kişi bile borsayı arkadaşlar analiz edebilir. Bu videoyu izlediğinizde, bu videoyu izlerseniz dikkatlice hiçbir borsa bilginiz olmasa bile, hiçbir şey bilmeseniz, acemi olsanız bile bu videodan sonra borsayı anlayabileceksiniz. Yani o kadar ciddiyim, samimi söylüyorum. Ben 1989 yılında ilk borsaya girdim. Hep saçma sapan teorilerle yolumu bulmaya çalıştım. Yani dergilerden Paramatik, Ekonomist, Borsa, Borsa Tek gibi saçma sapan yayın organlarını takip ettim. Sonra 2010-2012 yılları arasında Kıbrıs'ta çalışırken Yakın Doğu Üniversitesi'nin kütüphanesinde Doktor Yaşar Erdinç'in Teknik Analiz kitabını buldum. Kendisi rahmetli oldu. Onu okuyunca beynim biraz uyandım. Yani ortalama değer ne demek? Fibonacci ne demek? Stokastik ne demek? RSI nedir? MACD nedir? Aşağı yukarı 12 yıldır bunlarla boğuşuyorum. Bunları ben hepsini imkan buldukça sizlere basit bir dille, hiç şey yapmadan, öz Türkçeyle, yani basit vatandaş, sokaktaki vatandaşın anlayacağı bir dille anlatmak istiyorum. Yani bunları mutlaka öğrenmeniz lazım. Borsadaki tuzaklardan kurtulmak için bu teknik analiz dediğimiz gavur icadı, bu gavurların bir icadıdır, yani matematikçilerin bir icadıdır. Bunu öğrenmeniz lazım. Başka türlü borsada para kazanılmıyor. Yani bir sürü uzmanlar yorumlar yapıyorlar. İkili tepe, omuz baş formasyonu, ters omuz baş, obolar, tobolar, direnç, destek, yani tavan, taban o kadar karışık anlatıyorlar ki nefret ediyorsun. Aman diyorsun ya, ben borsada olmayayım.
Teknik analiz yani grafiklere bakarak fal bakma diyoruz biz buna. Grafikler bize bir şeyler söylüyor. Ona göre insan psikolojisine göre bir sonuç elde ediyoruz. Yani grafiğe bakarak insanların psikolojik durumunu analiz edebiliyoruz. Yüz okuma gibi, grafoloji gibi, yani imzaya bakarak adamın kişiliğini, insanın kişiliğini tayin etmek gibi. İlk önce sizlere İsmen hissesini açtım. İş Yatırım Menkul Değerler hissesinin bir yıllık grafiğini açtım. Bu bir yıllık grafiği açtığımızda USD şuradan dolar bazlı ayar yapıyoruz. Yani dolar cinsi grafik daha gerçekçi oluyor, bizi yanıltmıyor. TL bazlı, TL sürekli değer kaybettiği için bizi yanlış algı oluşmasına sebep oluyor. O yüzden dolar bazlı. Bakın İsmen hissesi geçen sene bu vakitler 0.49 dolar, 0.50 dolar. Temmuz ayında bir yükseliş hareketi başladı ve Temmuz ayında şuradan rally başladığı yerden TradingView sitesinden bir Fibonacci grafiği çizersek bu grafik yarışın, rally'nin, yükselişin başladığı yerden bir grafik çizdik. Şurayı kullanarak tradingview.com sitesi ismen. Buradan baktığımızda bakın zirve noktası burası. Hissemiz önce %23 kadar geri gelmiş zirveden. Ne zaman? 19 Eylül'de. Sonra bakın buralarda %38 kadar geri gelmiş 10 Kasım'da. Sonra %50 geri gelmiş 25 Aralık'ta. Sonra 28 Mart'ta, 25 Mart'ta ve 3 Nisan'da görüldüğü üzere bakın %61.8 desteğinden dönmüş bakın. %61.8. Bir hisse, bir ürün, bir mamul dipten zirveye çıktıktan sonra önce %23 geri çekilme olur demiş Fibonacci. Sonra %38 geri çekilme olur demiş. Sonra %50 geri çekilme. Sonra %61.8 geri çekilme. Sonra %78.6 geri çekilme olur demiş.
Bu Fibonacci grafiği, Fibonacci istatistiği bize bunu söylüyor. Yani bir hisse zirveden düşmeye başladı. %23.6 düştüğünde alıcı gelme olasılığı var demiş. Eğer orada alıcı gelmezse %38 düşer demiş. Orada da alıcı gelmezse %50 düşer demiş. Orada da alıcı gelmezse %61.8 düşer demiş. Ve bunlar hep gerçekleşmiş. İstenmedik bir durum ama siyasi çalkantılar, siyasi olaylar, ekonomik sorunlar, yani muhalefet iktidar kavgaları hisseyi böyle mağdur etti. Buradan hissemiz 1.60 doları gördü. 1.60 dolardan bir düşüş yaşadık 18 Eylül'de 1.20 dolar. Sonra bir çıkış oldu. Sonra bir daha düştü. Bir daha yükselttiler bilanço dönemi. 9 aylık bilanço. Bilanço açıklandı. 1.52 idi. Bilanço açıklandıktan sonra hisseyi aşağı doğru bastırmaya başladılar. Çok feci derecede 1,5 dolardan hisseyi 0.90 dolara kadar indirdiler. Çok feci bir düşüş. Şu anda hissemiz 1.20 dolarda. Bu Fibonacci'yi kaldırıyorum çizimi. Şimdi bakın. Hissenin şu grafiğini nereden ekledim? Bakın şu hisse, yeşil hissenin fiyat grafiği. Şu kırmızı, mavi, açık mavi ve ince mavi ise bunlar EMA değerleri. EMA 20, 50, 100 ve 200 günlük. Onu nereden ekliyorum? Göstergelere geliyorum. Burada buraya EMA yazdığım zaman arkadaşlar EMA 20, 50, 100, 200 diye bir indikatör gösterge çıkıyor. Bunu ekliyoruz. Ben burada ekledim. Bunun renklerini istersek değiştirebiliyoruz. Bakın buraya basarak bunun rengini daha koyu kırmızı yapabiliriz. Buradan daha kalınlaştırabiliriz. Ondan sonra bu maviyi aynı şekilde daha koyu mavi yapabiliriz. Buradan istediğimiz kalınlığı ayarlayabiliyoruz. Ondan sonra şu açık maviyi 100 günlük ortalama buradan istersem daha bir kalın yapabiliyorum. En kalına getireyim. Ondan sonra şu en alttaki 200 günlük ortalama arkadaşlar bunu da koyu maviye getireyim. Yani başka bir renk yapayım. Sarı renk yapayım. Kalın bir sarı olsun. Tamam. Şimdi bakın. Şu 20 günlük ortalama, şu 50 günlük ortalama, şu 100 günlük ortalama, şu da 200 günlük ortalama.
Bir hissenin fiyatı çoğunlukla 20 günlük ortalamaya göre ilerliyor. Yani 20 günlük ortalamanın etrafında ilerliyor. Bakın kırmızıyı takip edin. 20 günlük ortalama delindiği zaman bakın burada delinmiş. 50 günlük ortalamaya geliyor. 50 günlük ortalamada alıcılar ucuzlamış bu hisse diye almaya başlıyor. Hissenin fiyatı çoğunlukla düzgün şirketlerin 20 günlük ve 50 günlük hisselerin, ortalamaların etrafında hareket ediyor. Bakın bunu çizerek de gösterebilirim. Şu hissemiz bakın buradan gelmiş. Bakın 20 günlüğü delmiş, aşağı doğru sarkmış, 50 güne değmeden geri dönmüş. Bakın tekrar 20 günlük, tekrar 20 günlüğü delmiş, 50 günlüğe değmiş, tekrar uzaklaşmış, tekrar 50 günlüğe değmiş. Fakat bu sefer 50 günlük bunu tutamamış, 100 günlüğe değmiş. 100 günlük de tutamamış, 200 günlük ortalamaya değmiş. 200 günlük ortalamada destek bulmuş. Bakın burada zikzak yapmış. Sonra böyle yükseliş olmuş. Tekrar 20-50 arasında bir kargaşa var. Tekrar yükseliş, tekrar aşağı doğru 200 günlüğü de delmiş bakın burada. Ve şu anda hissemiz yoluna devam ediyor. 20 ve 50 günlük ortalamanın üzerinde devam ediyor. Şimdi hissenin fiyatı dikkatli bakarsak arkadaşlar, dikkatli bakarsak bu hisse 20 günlük ortalamaya böyle paralel devam ediyor. 20 günlük ortalamadan çok fazla uzaklaşmıyor. Bakın şimdi bu ortalamayı iyi takip etmemiz lazım. Hissenin fiyatı 20 günlük ortalamadan %30, %40 uzaklaştığında hisse geri geliyor. 50 günlük ortalamadan da aynı şekilde. 50 günlük ortalama şurası bakın mesela 1.12, burada fiyat 1.5, 1.60. Yani burada bir fiyat çok ara açılmış. Hissenin fiyatı 50 günlük ortalamadan ya da 20 günlük ortalamadan uzaklaştıkça tehlike çanları çalıyor. Bakın burada hisse almış başını gitmiş. Bu 20 günlük ortalama, bu 50 günlük ortalama demişler ki abi çok gittin bak gel geri gel. Geri gelmiş bakın. Hisseden uzaklaşıyor, geri geliyor. Uzaklaşıyor bak burada da uzaklaşmış. Tekrar geri gelmiş. Burada da bakın uzaklaşmış, tekrar geri gelmiş. Burada bakın görüldüğü üzere hisseden şuraya 20 günlük kırmızı bakın uzaklaşmış, geri gelmiş. Ortalamaya değmiş, tekrar uzaklaşmış, geri gelmiş. 200 günlüğe değdirmişler 1.303 dolara. 12 Haziran'da şu anda 1.20 dolar.
Şimdi esas konuyu aktarıyorum. Esas çok önemli kısmı aktarıyorum. Bir Fibonacci eğrisi çizmeyi gördük. Grafiği çizmeyi. Şurada da çizebiliriz mesela Fibonacci grafiğini. Bakın şuradan baz alarak bir daha çizelim. Şurası, şuradan bir Fibonacci çizdiğimizi varsayalım. Bakın burada hisse gene nereden dönmüş? Zirve değerinden %61.8'den dönmüş. Gene buradan dönmüş. Yani Fibonacci değeri bize çok şey söylüyor. Bunu çizimi kaldırıyorum. Şimdi esas bu videoda esas üzerinde durmamız gereken üçüncü konuya bakıyoruz. Ortalamalarda bize bir gizli bir şifre var. Bunu birçok borsacı bilir. Uzman borsacılar bilir. Bunu şimdi size basit bir dille anlatmaya çalışayım. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu 20 günlük ortalama bakın. Şu 20 günlük ortalama. Bakın bu 20 günlük ortalamayı böyle netleştiriyorum. Bakın bunu görün. 20 günlük ortalama hissenin 20 günlük ortalaması. Şimdi şu da arkadaşlar 50 günlük ortalama. Bunu da anladık artık. 20 ve 50 günlük ortalama mavi. Şimdi 20 günlük ortalama 50 günlük ortalamayı aşağı kestiği anda buna biz deadly cross diyoruz. Deadly, deadly, deadly cross, yani ölümcül, öldürücü kesişme. Öldürücü kesişme. Bu olduğu zaman hisse çoğunlukla aşağı gidiyor. Bakın burada kesişme olmuş. 20 günlük ortalama 50 günü kesmiş ve hissenin fiyatı aşağı doğru gitmiş. Şimdi bakın burada 20 günlük ortalama 50 günlüğü yukarı doğru kesmiş. Buna da golden cross, altın kesişme diyoruz. Yani olumlu. Bu kesişme olunca da hisse bakın yukarı doğru tırmanmış. Burada yine ölümcül kesişme olmuş. Hisse ne yapmış? Aşağı doğru gitmiş. Burada altın kesişme olmuş. Hisse zıt yukarı doğru gitmiş. Şu anda hissede bir ölümcül kesişme ya da altın kesişme yok. Bakın şurada şurayı büyüteyim. Bakın şurayı büyütelim. Şimdi hisse şu anda hangi yolda gidecek? Bakın.
Şurada 3 Mayıs'ta altın kesişme olmuş. Hissemiz 20 günlük ortalama 50 günlüğü kesmiş ve hisse yükselmeye başlamış. 1.06'dan buraya kadar gelmiş, 1.28'e kadar gelmiş 21 Mayıs'ta. Sonra burada bir ikili tepe formasyonu olmuş. İkili tepe formasyonu oluştuğunda, yani şurası ikili tepe formasyonu M oluştuğunda bu formasyonun kalınlığı kadar fiyat aşağı düşer diye bir teori var. Bunu matematikçiler bulmuşlar. Ve gerçekte de bu kalınlık kadar hisse geri gelmiş. Bakın, ikili tepenin kalınlığı kadar hisse geri gelmiş. Sonra tekrar yükselmiş. Sonra siyasi sebeplerle filan işte borsaya vergi gelecek tantanasıyla şu düşüş oldu. Bakın şurası borsaya vergi gelecek düşüşüdür. Yani acı bir şey. Hükümetin aniden aldığı karar. Şimdi şurada altın kesişme olmuş. Bakın o 20 günlük ortalama halen daha kesişme olmadan yoluna devam ediyor. Eğer ki bu 20 günlük kırmızı ortalama şu maviyi şöyle aşağı doğru kestiği anda sat kaç demektir. Satıp kaçacağız. Bakın burası 20 günlük ortalama, 50 günlük, bu 20 günlük ortalama. Hissemizin fiyatı burada. Biraz daha bu şöyle olacaktır tahminim. Benim tahminim bu biraz daha şöyle buraya gelecek. Burada bir satıcıyla karşılaşacak. Tekrar buraya gelecek. Burada bir satıcıyla karşılaşacak. Ondan sonra buradan böyle bir aşağı doğru bir gelecek. Burada bir zikzak işlemler olacak. Sonra yukarı devam edecek diye tahmin ediyorum. Hissemiz ortalama değerde o esnada böyle yükselmiş olacak. Bu da böyle yükselmiş olacak. Yani toparlarsak arkadaşlar, hisseyi incelerken, bir hisseyi incelerken TradingView.com sitesini açıyoruz. Burayı dolar cinsi ayarlıyoruz. Göstergelerden EMA 20, 50, 100, 200'ü ekliyoruz. Bu ekleme sonucunda ortalama değerleri takip ederek, bu kesişmeleri takip ederek hissenin yukarı aşağı hareketlerini yakalıyoruz. Uzun vadeli işlem yapanlar yıllık grafiğe bakacak. Yok ben daha kısa vadeli işlem yapıyorum diyenler ise bunu 6 aylık grafikte inceleyebilir. 6 aylık grafikte de aynı durumlar, aynı kurallar geçerli. 3 aylık grafikte yine aynı kurallar geçerli.
Bir aylık grafikte yine aynı kurallar geçerli. Aynı teoriler burada da geçerli. Bakın bir aylık geri döndüğümüzde yine ortalama fiyatlar bakın burada gayet güzel görünüyor. Şimdi kırmızı bakın burada şurayı büyütelim. Şurayı büyütelim. Bakın burada kırmızı maviyi yukarı doğru kesmiş. Bakın kırmızı şuradan geliyor, mavi kesmiş ve ondan sonra hisse yükselmeye başlamış. Hala 20 günlük ortalamanın üzerinde devam ediyor. Bak çok bariz bir şekilde hisse şu anda 20 günlük ortalama kısa vadede devam ediyor. Bakın hiç şey yok. 5 günlük ortalamaya bakalım. 5 günlük, son 5 günlük. 5 günlük ortalamada da bakın çok net bir şekilde hissemiz kırmızı mavi kesmiş. Bakın şu anda 20 günlük ortalamanın üzerinde devam ediyor. Hisse yoluna devam ediyor. Yukarı doğru gidiyor. Günlük grafiği açtığımız zaman günlükte de aynı kurallar geçerli. Hiçbir şey fark etmiyor. Bakın hisse kesişme olduğu anda kırmızı mavi kestiği anda yukarı gitmiş. Bakın burada yine yukarı gitmiş. Bu TradingView sitesine üyeyseniz burayı bir dakikaya ayarladığınız zaman ya da bir saniye anlık görebiliyorsunuz. Ama üye değilseniz 15 dakika gecikmeli görüyorsunuz. Hiç bunlara ben kafa yormayayım, kafam karıştı diyenler için başa dönüyorum. Burayı bir yıla alıyoruz arkadaşlar. Buradan bunu daraltıyoruz. Hisseyi ne zaman alıp ne zaman satacağımızı burada görebiliyoruz. Şu anda hisse satılır mı? Satılmaz. Şu kırmızı maviyi kestiği anda satacağız. Her gün bakacağız buna böyle. Bu grafik bilincini kendimizde oluşturacağız. Mesela İsmen'i gördük. 20 dakikada İsmen'i anlattık. Bir hisse daha açalım buradan. Başka bir hisse ne olsun? Anadolu Sigorta olsun. Anadolu Hayat olsun. Anadolu Hayat'ı açalım. Güzel bir hisse İş Bankası'nın. Anadolu Hayat'ın bir yıllık grafiğini açalım. Bakın hissenin şu kısmını büyüttüğümüzde mavi ve kırmızı kesişmeyi görüyoruz. Bakın kesişme olduğu noktada hisse yukarı doğru gidiyor. Şu anda 20 günlük ortalamanın üzerinde yukarı doğru uçarcasına gidiyor. Mükemmel bir çıkış. Hissedeki güzelliğe bakın arkadaşlar. Hissedeki güzelliğe bir bakın. Bir yıllık grafiği açtığımızda bir yıllık grafiği hisse bakın. Grafikleri şöyle genişletebiliriz. Daha net görmek için bakın burada kesişmeyi görüyorsunuz. Burada kesişmeyi görüyorsunuz. Burada kesişme var.
Deadly Cross aşağı gitmiş. Bakın burada burayı büyütelim şöyle. Bakın burada kırmızı maviyi kesmiş ve yukarı doğru tırmanış. Bakın burada kırmızı mavi aşağı kesmiş, düşüş. Geri gittiğimizde eski yıllara bakın burada aynı şekilde hissedeki tırmanış noktalarını görebiliyoruz. Ağustos 2022 bakın kesişme. Aşağı düşüş. Bakın burada kesişme olmuş, aşağı düşmüş. Yani hissenin 20 ve 50 günlük ortalamadaki kesişmelerini takip ederek borsada çok para kazanabiliriz, zarar etmeyiz. Hissemiz eğer 200 günlük ortalamanın altına inmişse oradan kaçıyoruz. Mesela bir Sasa açalım. Sasa hissesi sevmediğim şu anda bir hisse. Bakın Sasa hissesini bir yıllık grafiğini açtığımızda hissenin ölümcül darbeleri yediği yerler. Bakın burada kırmızı maviyi kesiyor ve hisse aşağı doğru kafa üstü gidiyor. Bakın burada kırmızı mavi yukarı kesmiş, bir yukarı doğru hareket yapmış fakat yeterli alıcı gelmemiş, tekrar aşağı doğru, bakın aşağı doğru sürükleniyor. Hissenin şu anda ne olduğunu görüyoruz. Bakın şu 20 günlük ortalama, şu 50 gün, şu 100 gün, şu 200 gün. Hissenin 50, 100, 200 günlük ortalamaların içinde sıkışıp kaldığını görüyoruz. Hisse çok kötü bir performans. Hektaş'a bakalım. Son olarak Hektaş, borsayı yatırımcıları rezil eden bir hisse. Hektaş hissesi bakın. Hektaş hissesinin bir yıllık grafiği. USD cinsi, şurayı ayarlamayı unuttum. USD Hektaş hissesi bir yıldır bakın 200 günlük ortalamanın altına düşmüş şurada. Bakın şurada hisse 200 günlük ortalamanın altına indiği anda artık oradan kaçmanız gerekiyor. Bakın burada hisseyi görün. Şu sarı çizgi 200 günlük ortalama. Hisse 200 günlük ortalamanın altında, bu alınmaz. Bakın 100 günlük ortalamanın altında hisse kafa üstü gidiyor. Bunları bilirseniz çok kar edersiniz. Bakın burada 200 günlük ortalamanın üzerinde bir zirve yaptırmışlar. Ondan sonra aşağı doğru gidiyor. Bu videoyu burada noktalıyorum. Çok uzatmamak için teknik analizde buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Aygaz'a bakalım. Son 10 saniye diyeyim. Aygaz'ı buradan USD'ye ayarlayayım. Dolara. Aygaz'ı USD'ye ayarladık. Bir yıllık grafiği buradan açtık. Aygaz bakın burada kesişme var, aşağı doğru gidiyor. Bu 100 günlüğe değmiş. Buradan dönebilir. Dönmezse buraya değecek. Bakın burada yükselişi söylemiş kırmızı. Bakın yükselmiş. Burada düşüş var. Bakın burada düşüş var. Bakın kesişme, ölümcül kesişme. Bakın burada yükseliş hareketinin başladığı yer. Evet. İnşallah faydası olur bu videonun.